Söyle bakalım Nilgün, Naz kaç numara ayakkabı giyiyor?
Hemen yazıyorum bir saniye.
otuz sekiz.
Doğru yanıt otuz sekiz.
Sen söyle Naz, annen kaç numara ayakkabı giyiyor?
Açıklıyorum. otuz altı. Evet.
Naz'ın en sevdiği tatlı hangisi?
Yani bunu ben bilmeyeceğim de kim bilecek <laughs> yani. Hayatım bunu almakla geçiyor.
Cevabı alalım.
Yaş pasta.
<laughs> Yani bütün param buna gidiyor diyebilirim. <laughs>
Sen söyle Naz, annenin en sevdiği tatlı hangisi?
Ben buldum hangi tatlıyı sevdiğimi. Açıklıyorum. Tabii ki çikolata.
Cevabı alalım. Baklava!
Ya bızıt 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 bızıt. <laughs>
Anne kız en büyük hayali hangisi?
Yazıyorum cevabımı. Bu bizim çok büyük bir hayalimiz. Evet, neymiş?
İtalya'ya gitmek.
İtalya seyahati, birlikte sırt çantalarımızla bir yaz mevsiminde. <laughs> İnşallah.
Ragıp Narin'i çağırın da ışınlasın sizi.
<laughs> İnşallah.
Annenin en sevdiği makyaj malzemesi?
Çok basit. Kırmızı ruj.
Ruj.
Evet. <laughs> Doğru.
Naz'ın en sevdiği makyaj malzemesi?
Bakayım bilebilecek miyim gerçekten? Bilemedim <laughs> herhalde.
Rimel.
Oje. Ama Naz ya sen var ya tipik ikizler burcusun ha. Her gün oje sürüyor ya. Bana bızd yap.
Naz'ın en sevdiği yemek.
Bunu ben bilmeyeceğim de kim bilecek dermişim, bir de bilemezmişim. <laughs> Tabii ki patates püresi, yanında ya köfte ya antrikot et.
Annenin en sevdiği yemek.
Ben yazıyorum.
Köfte patates.
Evet, patates kızartması köfte. <laughs>
Naz'ın yükselen burcu.
Çok iyi biliyorum. Aslan. Güneş burcu ikizler saat dokuz elli beşte doğdu. Ona göre de Aslan burcu. Yani ikizlere aslan. Artık düşünün yani. Bizim evdeki lider kim? Bir bakın bulun artık. <laughs>
Annenin yükselen burcu.
Bilmemesi için.
Balık.
Evet. Balığa balık.
Ortak şarkınız hangisi?
Çok iyi biliyorum. Hatta şu an kesin onu yazıyor. Doğduğu gün seçmiştim hastanede. Naz üç gün yoğun bakımda kalmıştı. Ve ben doğumdan sonra Naz'ı sürekli görmek istiyordum. Hastanede yoğun bakım odasına gidiyorum. Tam da o şarkı yeni çıkmıştı. Ben de Radyo Maydanoz'da çalışıyorum o zaman. Böyle giriyorum yoğun bakım ünitesine. Bir bakıyorum o şarkı çalıyor. Power Türk'te hatta, yani hiç unutmuyorum. Orası açık o kanal. Ve küçücüğüm her şeyim ne olur Çok uzaklara gitme diyor. Bir yandan Naz'a bakıyorum. Allah'ım diyorum, bu şarkı bizim şarkımız. Sen seçtin bu şarkıyı. Yemin ediyorum size ne zaman o odaya girdiysem o şarkı çaldı. O yüzden ortak şarkımız değil mi? <laughs> Ay canım küçücüğüm, her şeyim bizim şarkımız. Yalın'a çok teşekkürler. <laughs>
Naz'ın en sevdiği meyve.
Kiraz. Mayıs ayı benim en sevdiğim ay çünkü Naz doğdu yirmi beş Mayıs'ta. Bir de kiraz çıkıyor ya, biz böyle kiraz partileri veriyoruz evde, yani o kadar çok seviyoruz. Evet, doğru. Bayağı bildik değil mi dış ses? <laughs>
Evet, bayağı bildiğimiz.
Evet, şöyle güzel bir öpücük istiyorum.
Büyük aşkı
Oh, dünyanın en şanslısıyım ben. <laughs> Anneler gününüz kutlu olsun ve böyle her zaman çocuklarınızla yan yana olun, dip dibe olun. Hiç ayrılmayın.
Hem dinle hem sohbet et, bir günle koyu muhabbet.